Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta Yargı Zamanı oynayacağız ve yanımda kuzenim Mahmut Furkan Demir var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, işte gördüğünüz gibi kadro bu.
Videoya like atın.
Abone olun ve kuzenim kanalının linki de aşağıda açıklama kısmında var.
Evet. Olmazsa külahları değişeceğiz.
Külah.
Ya
Dondurma külahını değişecekmişiz.
evet, ben sana bayat olanı vereceğim.
Ben de sana yediğim şeyi vereceğim.
184 canlı kaçarken ben.
Na kurumuş yüreğime dansın. Deliden deli yanlarsın. Piyalap piyalap yolla.
Öldürdüm.
Kırılmış yüreğime dalansın. Ne yaparsan sağına soluna.
Zordaysan geleyim.
Ben zorda değilim, sen zordasın. Bunu öldürebilirsin bence.
Bence de öldüremem.
Sana bırakmıştım sol yanımı.
Hayır hayır hayır. Ha al.
Helal bana.
Helal bana.
Helal bana.
Helal bana. Sen git. Ben şu robotla baş edeyim, sana gelmesin.
Çok güçlüler lan.
Altı üstü birlikler.
Hayır. Değiller, birlik değiller. Amenu. Öf. İkisini de ben öldürdüm. 19 yük. Yalancıydı madem. Bana dediler dediler.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Anam.
Hazır vermen gerek bu durumda.
Hazır vermek gerekmiş. Sana da günaydın. Yes'teki aşk. Bak buraya hop atladığımda Mortis yok olur. Bak buraya da hop atladığımda.
Burası orta değil miydi ya? Biz altta mı doğmuş? Aa, Surge öldü. Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Colt da bana vuruyor.
Kodlar çok dandik oluyor zaten. Ama ben oynarsam.
Sen Colt'a dandik mi oynasın? Ne kadar komik. Oha. 8'lik bir tane pen var, kaç. Ha, Colt mu oynuyordun?
Yes.
Tabanları yağlama vakti.
Tabanları yağlayalım.
Tertemiz olalım. Rastgele ulti basayım mı ortaya?
Hayır.
Bence de basmayın. Nasıl değil ya hepsi?
Onun kaç canı kalmış? Kaç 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 kaç.
Öldürürüz. O içinden geçer senin.
Şu duvarın içinde kalma bug'ını yapabilirsem olabilir güzellikler. Yok artık. Oha. Bence yaptığım şeyler mülklü senin. Oha. Hayır hayır.
Sen de alacaksın diye. Of. Neyse iyi. Üzülmeye gerek yok. Hayır hayır hayır. Oha, bus, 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 bus. Hayır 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 hayır. Öldüm.
Sadece kaç. Becerikli yahu bu çocuk. Hiçbirini mi alamadım? Oha ama.
Supercell güzel eşleştirme yapsın.
Evet ya, biraz kolay versin değil mi? Çok zor şeyler veriyorlar. Daha 15 rütbeyiz. Oğlum.
Kendi adına konuş.
Kendi adıma konuşuyorum. Şu kutuyu almaya gitseydin ya. Bombacı Milo.
Ortadan kaçma vaktidir.
Fıytıralım biraz.
Leon istiyorum. Seni hissettireceğim.
Beni öldürecek Byron. Kaç.
Bayram ya bayram.
Byron çok güçlü. Uykusuz noob, sana da günaydın. Leon istiyorum. Ha sen adına mı diyordun adamın Leon istiyorum?
Evet. Bro Leon Chia. Herkes Leon derdinde. Biz de dua ediyoruz işte Spike'a sen diye. Spike'ımız var bizim sadece. Çıksa Colette'e bile dua edecek duruma geldim ben.
Aynen. Destansı sadece.
Ya ne aynı ne? Sana Mortis de çıktı. Bana kutu açımda Lu'dan başka bir şey çıkmadı ki.
Yalıdaki güvercin. Ben kendimi feda etmem sana. Şaka diyorum.
Ben Piper'ı öldürdüm ve de öldüm.
Ne öldürdü ne de güldürdü.
Bu aşk bizi süründürdü.
Tam aynısı. Daha 4 takım var ya. Minicik yerde kaldık.
Hayır, ona güvenme.
Ama bizi küçümsüyor işte. İyi bir şey.
Gideceğim yanına. Ben ölürsem zaten bir şey olmaz.
Ana.
Adam beni ultisiyle öldürür ya.
Evet. Hadi bizi öldürün. <laughs>
Rosa'nın tek vuruşu 20 bin demişim. 2000 hasar veriyor.
Evet.
Bu kez ben Colt'la girmeyeceğim, üzgünüm ama.
Yalıdaki güvercin. Yalıdaki
Dynamite'la gireceğim. Gaza geldim.
ne Lula. İnyali ırkımız, yerlikçe ırkımız. Aynı sen busun. Değil misin?
Hadi. Oldu oldu bu iş ya, oldu.
Becerikli ırkımız, yerlikçe ırkımız. Mason. Oha, al onları. Yalıdaki güvercin. Boss robotunu da donduruyor Lu.
Dondurur.
Çok iyi.
Ya Brawl Stars'ta şey çok kötü olmuş. Otomatik atış artık yakında düşman varsa onu atıyor.
Öyle mi olmuş hepsinde?
Evet. Mesela benim dibimde kutu var. Dynamite onun yerine gidiyor adama atıyor.
İlginç.
40 metre ötedeki adama. Ama 10 yük yaptım bize ama galiba bundan nasiplenemeyeceğim.
Hayır Colt. Ya! Onu alma. Onu alma.
Bekleyeceğim.
Ben alırım.
Sen alırsın, hem kalkanı da var. Of be, şu Rico nasıl güçlendi öyle. Çok az canı kaldı o Rico'nun. Hayır.
İşte ya, bal bal. Bal budur yani.
Oha. Dehşet yük var. Hayır hayır. Hayır hayır Supercell.
Supercell mi?
Ha.
Ne?
Supercell bize bunu da yaptı ya.
Aynen. Nasıl bir bal bu ya? Bizde neden bu bal yok ya?
Dynamite'la gireceğim. Güzel oynadım dur.
Bal dök yala gibi. Yağ dökün yalayın hocam. Bal dökün yalayın hocam. Eyvallah. Senin Dynamike 8 seviye mi? 7 seviye mi?
Ya 7 ya 8.
Dandik. Benimki 9 10 seviye. 2 yıldız gücü de var. Pro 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 Mike.
Bak benim seviye de atlıyordur ama param olmadığı için atlatamıyorum.
Where is my elmani? Babanı yalıdaki çapkın.
Güzel öldürdüm.
He. Ortayı biz fethettik. Bak görünen çalılar bizimdir, tamam mı? Görünmeyen yerler başkasının. Koçbaşı geçiyor yanımızdan. Bence oradaki ölebilir.
İnşallah. Hayır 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 hayır. Gidin yav.
Topraklarımızı istemiyoruz sizi. Burası MFD ve N.
NBRGL.
Aynen NBRGL. Nin toprağı. Biraz orada sarsılın. Gel gel gel. Seni bir dondurayım şöyle. Dombıra mı alarman, yürek sazır çalarman.
Hayır ya.
Piper'ı fazla hızlandırmışlar. Piper'ı da öldürdüm. Onu öldürürsün.
Öldüremiyorum. Blue'ya bir Amber saldırıyor. Bir Dynamo neydi ya onun adı?
Bir Dynamike orada bir koşturuyor.
Ha, Amber. Amber'ın adını unutunca ben. Neydi ya onun adı?
Dynamike ne kadar da iyi oynuyor. Senin gibi değil yani.
Öldürüyordum ya.
Kim öldürdü lan beni?
Amber.
Delirttiniz. Evet arkadaşlar, video kadar da video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize